Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Şöyle bir palmiye ağaçlarını göstereyim size. Arkadaşlar, artık Latin Amerika ülkelerine gelmek çok zorlaştı. Yani Türkiye'den duyuyorum. Bazı kişileri almamışlar uçağa. Amerika'ya girişler de kapandı dostlar. Yani işte ben giderim falan filan artık demeyin dostlar. Trump yani inanılmaz şeyler yapıyor bu konuda. Adımlar atıyor. Şu anda biz buraya geldik. Peru'dayız ama Meksika'ya gitmek istiyorum ben de. Benim gerçi burada oturumum var. Ben vatandaşlığımı bekliyorum dostlar. Vatandaşlığım gelince oraya gidebilirim. Ancak siz benim gibi yapmayın dostlar çünkü çok zorlaştı yani. Bayağı zorlaştı. O yüzden arkadaşlar, size tavsiyem şu ki biraz bekleyin. Hani bir Balkan ülkelerine gidin. Veyahut da işte Sri Lanka, Hindistan, Kosova gibi ülkelere gidin. Instagram hesaplarınızı biraz çoğaltın, takipçi kasın. Ondan sonra da Latin Amerika ülkelerine gelin dostlar. Benim size vereceğim tavsiye budur.